Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir video ile karşınızdayım. Elimde şöyle eski bir kulaklık var. Çalışmıyordu. Çoktandır kullanmıyordum. Kulaklık lazım oldu. Bu da çok kaliteli bir şey. Yani bayağı kullanmıştım ben bunu. Bunu buldum. Bir de bu elime geçti. Bu da güzel bir ses veriyor ama şu ardındaki şey hiç hoşuma gitmiyor. Kulak arkasından geçiyor ve çok rahatsız edici bir şey. Ama güzel bir ses veriyor. Bunun şeyini buna aktaracağız. Bunu da biraz toparlayacağız, temizleyeceğiz. Bakalım tekrar hayata döndürebileceğiz mi? Şunu şöyle önce bir koyayım şöyle. Şuraya bir yere koyayım. Bunun şeyini ben söktüm. Kulaklık süngerlerini, bunlar çok tabi bu şeydeydi, kirlenmiş ve çok pis olmuş, yırtılmış, ölmüş artık. Yani ben bunu sökeceğim, burayı keseceğim. Önce şunları çıkarayım. Bunu daha önceden de ben tamir etmiştim. Lakin çok randıman vermemişti. Bu sefer güzel olacağını düşünüyorum. Şunların etrafını keseceğim öncelikle. Çünkü bunlar çok çok pis göründü gözüme. Önce şunu keseyim. Çok pis göründü. Bu etrafı yırtılmış. Bunlar daha iş görmüyor. Tamam, bunları yapıştırmayı düşünüyorum ben üstüne daha sonradan. Tamirden sonra. Şöyle kestim etrafını. Kötü görünen yeri kestim. Bunu yıkayacağım daha sonradan, böyle kullanmayacağım tabi. Çünkü çok pis. Malzemelerin arasında tozun toprağın içinde kalmış. Şöyle çevireyim de rahat olsun ya. Gördüğünüz gibi çok pislenmiş. Ben bunu birazdan yıkayacağım. Asacağım balkona. Kurumasını bekleyeceğim. Çünkü bunu böyle kullanmam mümkün değil. Yapıştıracağım için kurumasını beklemem gerekiyor. Şöyle.
Bunlar şimdilik dursun şurada. Şunları çıkardık. İşe yaramaz bunlar, çöp. Kulaklığımızı sökelim. Bakalım durumu ne? Şurada da sunger parçası kalmış. Bunu atalım. Dediğim gibi daha önce de ben bunu tamir ettim lakin çok güzel sonuç alamadım. Gördüğünüz gibi bulduğum vidaları takmışım o zaman. Bu galiba boşta dönüyor. Şunu sökelim de anlaşılır. Rahat görüyor musunuz? Bilemiyorum. Kamerayı da tam göremiyorum buradan. Söktük. Şöyle yapayım da siz de görün ya. Ha şöyle. Kulaklık aslında çok fazla kullanmıyorum ama işte bazen gerekiyor yerine göre, ne bileyim ya, videolar düzenlerken falan biliyorsunuz gerekiyor böyle şeyler. Gördüğünüz gibi böyle yapmışız. Şu içini jacklı yapmışım. Jacklı bir fiş yapmışız zamanında. Şöyle bir hoparlörümüz var. Ben bunu başka yerde de kullanırım ben ya. Sağlammış bu. Şuradan koparayım da kalsın ya. Heh. Şu vidayı kullanmayacağım çünkü onları atacağım. Onlara başka bir şey düşünüyorum. Gelelim öbür tarafa. Bu tarafta gördüğünüz gibi yıpranmış hep. Şey olmuş ya. Hiç uğraşmasam mıydım bununla? Parçaları tek tek yıkayacağım ben çünkü çok çok kirliler. Malzemelerin içinde çok kirlenmişler. Biliyorsunuz eski malzemeler tozlu oluyor, pis oluyor. Şöyle sökeyim.
Bir de kalmış orada. Üç tane sökmemiş miydim ben? O da gitti öyle baş. Şöyle alalım da bunlar sonradan lazım bize. Aa, bak buradaki hoparlörü çok kaliteli. Kendi orijinal şeyi. Bir tarafınki sanırım bozulmuş zamanında. Ama bu artık iş görmeyecektir. Çünkü bir taraf farklı bir taraf farklı olmaz. Ben bunu çıkarmak zorundayım. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmışız zamanında. Evet. Orayı kesmek zorunda kaldım. Çünkü burada uğraşmak, sökmek için bayağı uğraştım. Biliyorsunuz çok güzel bir kulaklık şeymiş. Bir taraf, bir taraftan bundan bulsaydım hiç değiştirmezdim bunu. Çünkü çok güzel, kaliteli bir ses veriyordu bu. Kulaklığımı söktüm. Parçaladım. Bu parçalar yıkanacak. Şu üçü. O yüzden sileceğim onu da temizce. Ben bunları yıkayıp ondan sonra çekime devam edeceğim. Evet. Bunları yıkadım ben. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldular. Bunları kurumaya bırakacağım ben güneşe. Kuruduktan sonra şöyle tekrar üzerlerine koyacağız. Şunu da şöyle, aslında bunları da yıkamam gerekir ama düştü onun parçası, takarız. Şimdi bunun kuruması uzun sürer. Şöyle sileceğim ama bunu yıkayacağım şurayı daha sonradan. Video bittikten sonra şurayı yıkamak istiyorum. Orası çok kirli çünkü. Neyse, bu yıkama mevzusunu geçelim. Şunu bir kenara ayırıyorum bunları. Şöyle dursunlar burada. Biz diğer kulaklığımızı sökelim.
Önce şu süngerleri çıkaralım. Şöyle. Bunun şeyleri de çok küçükmüş aslında ama neyse, iş görecek galiba ya. Yani olacak artık, yapacak bir şey yok. Şunu da şuradan sökeyim. Şunları zaten tekrar lehimlemek zorundayız. Şöyle çıkarayım kablosunu. Kablosuyla birlikte kullanacağım. Aslında çok da iyi bir şey olmayacak ama yani işimi görecektir en azından. Çünkü eskisi hiç kullanılmıyordu eski halde. Hiç kullanamıyordum ben bunu. Burası biraz karışıkmış ya. Bu diğer tarafı sökmekten vazgeçtim. Çünkü bunun içindeki bağlantı biraz karışık. Çok zamanımı alacak eğer böyle yaparsam. Bunu ben şu biçimde şöyle koymayı düşünüyorum. Şuraları temizleyerekten aslında temizlemeyeceğim çünkü daha sonradan bu iş görmezse bunu çıkarıp başka şey kullanabilirim. Şu şekilde koyacağım. İki tarafı da aslında öyle yapmam lazım. Boşuna kestik ama bunu mecbur kestik çünkü yapmamız gerekiyor.
Şu kabloyu çıkarmaya karar verdim. Şu aradaki şu aradaki kabloyu kullanacağım. Çünkü bunun kendi kablosu var. Bunu sökmek takmak baya bir zamanımı alacaktır. Kendi kablosu varken bunu yapmaya gerek yok. Şimdi bunu eski kabloyu buradan keseceğim ve yenisini oraya lehim yapacağız. Burada, burada, burada kesecek mi? Tamamdır. Birini buraya lehim yapacağız. Birini de şunun ucuna yapacağız. Çünkü öyle yapmışlar. Bağlantısı stereo sistemi öyle, bağlantısı öyleymiş. Havyamın ısınmasını bekliyorum. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulaklığım bitti. Daha önceki çektiğim videoda sıkıntı oldu. Onu silmek zorunda kaldım. Tam yapım aşamasını koyamadım. Onun için bitmiş halini göstereceğim size. Bitmiş hali bu. İçine koydum kulaklıkları. Şu süngerleri de güzelce yıkayıp temizledim. Yapıştırdım üzerine. Silikon yardımıyla. Çok güzel bir stereo kulaklık oldu. Yani kaliteli bir şey oldu. Gerçekten de. En azından işimi şimdilik görecektir. Şöyle size dinleteyim biraz. Dediğim gibi öyle ağam şahım bir şey vermiyor. Yani bir ses vermiyor. Ama işimi görür benim şimdilik. Bu videomda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.